Birol Bey, hoş geldiniz.
Hoş.
Nasılsınız?
Allah'a şükür çok iyi.
Yeni konuğumuz Birol Bey. Birol Bey'in de sıkıntıları var. Birol Bey, eşinizle
Çiftçilikle meşgulüm.
çiftçilikle meşgulsünüz. Peki kaç yaşındasınız Birol Bey?
otuz dokuz.
otuz dokuz. Evli misiniz?
Evliyim.
Kaç yıldır evlisiniz?
dört yıllık evliyim.
dört yıldır evlisiniz. Çocuğunuz var mı?
İki çocuğum var.
Allah bağışlasın. İki çocuğunuz var. Siz boşanmak mı istiyorsunuz?
Şu an benden e, olmayan iki çocuk daha var. Onun babalarını arıyorum.
Bir dakika. Eşiniz sizden olmaya, sizinle evliyken mi yaptı?
Evet, benim resmi nikahımla iki tane çocuk yaptı şu an.
Sizle resmi nikahlıyken iki tane çocuk yaptı.
Evet.
İki çocuk yaptı. Onların babasının bulunmasını istiyorsunuz. Çünkü çocuklar sizin üzerinize kaydoldu, değil mi?
Evet, babası. E, evet.
Peki neden siz o dönem ayrı mıydınız Birol Bey?
Bu beni kendi terk etti gitti.
Sizi terk etti. Kaçıncı yılda ilişkinizin?
iki bin on dokuz.
iki bin on dokuzda gitti. Ne kadar sonra hamile kalmış?
İki çocuk dokuz ay arayla iki çocuk yaptılar. dokuz ay arayla.
Aa. Peki Birol Bey, siz eşinizle nasıl tanıştınız?
Şimdi bundan dört yıl önce aile tarafından bir çocuk vardı. Çocuk dok-, e, altı aylık, büyük altı aylıktı. altı aylık çocuğu bağrıma basarak aldım.
Ha, siz bu kadınla evlenirken çocuğu vardı.
Evet.
altı aylık bebeği vardı.
Evet.
Siz evlenmiş miydiniz daha önce?
Hayır, evlenmedim de.
İlk evliliğiniz.
Evet.
Eşiniz de güzelmiş ama ha. Adı ne?
Adı Sibel.
Sibel. Sibel Hanım'la tanıştığınızda altı aylık bebeği vardı.
Evet.
Kimdendi bebek? Eşinden mi?
Şimdi uzun detaya girmek istemiyorum. Kısa tarafını söyleyeyim.
Tamam. Bu bebekliyken evlendiniz siz.
Dört, dört. Evet.
Sizin üzerinize mi yazıldı çocuk?
Yok.
Kimin üzerine?
Ee, babasının üzerine.
Babasının üzerine yazılmış çocuk.
Annesinin e, adamın üzerine mahkeme kararıyla oraya getirdiler. Ama ben bunu çok sıkıştırdım. Çocuğun kimden olduğunu bana söylemedi. Tahminlerimle on altı yaşına geldiği zaman bana söyleyecekti. Onu da söylemedi. Ondan sonra
Yani kimden abi bir kim olduğunu bilmiyorsunuz babanın.
evet, onu da bilmiyoruz.
Tamam. Peki geldi size, kabul ettiniz. Çocuğu kendi çocuğunuz gibi büyüttünüz.
Büyüttüm.
Nasıl anlaşabildiniz mi?
Evet. Çocuğu çok seviyordum o zaman.
Çok seviyordunuz.
Ha. Maması o zaman e, maması elli liraydı o zamanki parayla.
O bana alıştı, ben de ona alıştım. Hala ta şimdi çocuğu çok seviyorum. Dört senedir böyle çocuğu koruma altına aldırdım. Amcası ve dayısı bana telefon ettiler. Yani çocukları eve kilitlemişler. Ekmek vermemişler. Ben, ben de gittim savcılığa yazı verdim.
Peki Birol Bey, evliliğin içinde ne oldu onu anlatır mısınız? Çocuğa bakıyordunuz, iyi bir baba oldunuz sonra?
Evliliğ, evliliğim içinde iyiydik. Ben ona her zaman söylüyordum. Ben aç durayım. Çoluk çocuk siz çok durun. Ben artık kış devam çalışırım dedim. Ama o beni dinlemedi. Annem abim dedi.
Hı hı.
Beni dinlemedi. Ben de umursamadım. Bu kulaktan girdi, bir kulaktan çıktı onun.
Hayır, neden anlaşamadınız? Neden kavga çıkıyordu?
Anlaşmamız şöyle, e, anlaştık. Şimdi annesine para istediler. on milyar para istediler benden.
Ne için istediler o parayı?
on, e, vallahi ben de vermedim. Vermem dedim on milyar para. Niye vereyim ki?
Ne için istiyor bu parayı?
Bilmiyorum ki, onu da sormadım. Verecek.
Durduk yere istiyor.
He. on milyar para istediler, ben vermem dedim ya. üç dört sefer araba yolladım. Kapıyı kilitlediler, içeri almadılar. Hep geri döndüm. Ondan sonra salıverdim yengene, nereye giderse gitsin.
Peki neden gitti? İlk evden niye gitti Sibel?
Köyde e, tarlamızda çiftçilik yaparken yanı başımızdaki bir şahıs vardı. İsmi, ben de vanayı açmaya gidiyordum. Şimdi kötü niyetini atlatayım. Mahkemeye verdik. Mahkemelik olduk.
Neden?
Bunun sebebini şimdi söylersem çok derine gidecek. Onun için kısa da.
Tam isim vermeden söyleyin, ne yaptı bu adam?
Senin dedi eşini dedi alırım, pazarlarım, satarım anlamına gitti.
Tamam, sana böyle söyledi diye mahkemeye verdin sen.
Biz de mahkemeye verdik.
Hı hı.
Köy muhtarı, Kutlar Köy'ün Ahmet İçer köy muhtarı. Beni mahkemeden vazgeçirmek için karşı tarafa annesinin, abisinin evine gittiği zaman, kaçtığı zaman benden yirmi beş milyara, bu zamanki parayla şimdi elli milyar söyleyelim, yirmi beş milyar paraya satın aldılar mahkemeden vazgeçirmek için.
Peki Birol Bey, şunu soracağım size. Yani eşinizin evi terk etme sebebini tam anlayamadım ben.
O yüzden
Ne yüzden? Bu adam bir şey söyledi buna.
ee, bu, bu, bu adamın yüzünden evi terk etti. Ben mahkeme açtım. Avukat tuttum.
Tabii bu adam yani bir şekilde kötü sözler söyledi diye niye sizi terk ediyor anlayamadım.
Ondan sonra şimdi terk etti ya, karşı taraf maddi durum yok. Yemek yok. Fakir.
Yani sen beni terk edersen öbür taraftaki davayı çekmek için ne olursun? Parayı alırsın, ağzını kapatırsın.
Yani parayı aldı diye mi gitti eşiniz?
Tabii parayı aldı gitti.
Karşı taraftan para aldı gitti diye söylüyorsunuz.
Ta, tabii evet, parayı aldı, mahkemeden vazgeçti. Sonuç ne oldu?
Ne oldu?
Onlar oldu.
Peki Birol Bey gitti, ailesinin yanında yaşarken iki tane çocuk mu yaptı?
Evet, iki tane çocuk yaptı. Çocukların babasının kim olduğunu da biliyorum.
Biliyorsun çocukların babası.
Biliyorum. Ee, öz şöyle söylemeyeyim ama
Söyle, kim baba?
Zeybek abisi.
Kim o?
Allah Allah.
Bir de ablasına verdi.
Bunu nereden?
Bir de ablasına verdi.
Bir çocuğu ablasına verdi.
Bir çocuk da ablasına verdi. İki kız.
Bu senin iddian bizi belki böyle, sen nereden böyle bir şey çıkarttın şimdi?
Şimdi onu da izah edeyim. Cezaevine girdim çıktım. Dalavereyle evrak düzenlemeklerden CİMER'den yazacağız.
Ha bir dakika Birol, şunu söyleyeceğim. Sen bu çocukların babasının böyle olduğunu nereden biliyorsun?
Şimdi daha, daha derine git diğerse daha derine de gireceğim.
Daha derin ne oldu? Bu nasıl bir şey ya?
Daha var var daha, daha var bunun derinde de var. on yedi yaşında
Kim söyledi bunu sana?
bunu mu? Akrabaları söyledi. Köstebek evin içinde.
Yani sana geldiği, tamam sana geldiği bebek.
İsim vermeyeceğim.
Hani sana bir bebekle geldi. O bebek de abisinden miymiş?
Evet. Abisine söyledi.
Akrabaları söylüyor bunu.
Evet.
Öz abi mi bu?
Aynen.
Bu tabii senin iddian. Bu çok, yani bu çok uçuk bir şey. Bu çok saçma sapan bir şey.
Şu an üç kişiden denertesi istiyorum. onuncu ayın yedisinde denertesim var.
Şimdi neyse şunu bir kenara alacağım. Yani sen ne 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 için geldin Birol?
Şu an niye için mi? İki çocuğun, üç çocuğun babasını arıyorum. İkisi benim üzerime kayıtlı resmi nikahım altında. Bu çocukların babası kimse ortaya çıksın. Karşılığına benim şimdi üç artı bir daire istiyorum.
Üç artı bir daire mi?
Evet.
Kimden?
Karşı taraftan.
Eşinden.
Evet.
Neden?
Boşanacağım. Alacağım. Kendi çocuklarımı orada tapu yapacağım. Ödeyecekler.
Ha, yani boşanmanın karşılığında üç artı bir daire istiyorsun.
Evet.
Peki o evi istemenin amacı ne?
Çocuklarımı alacağım. İki çocuğuma yemek vermedi. Bir çocuğun psikoloji bozuk. Üç ayda bir Çanakkale'ye gidiyorum. Mehmet Akif Ersoy'a. Bu sene ana sınıfına verdim. Üç tane öğretmen görevlendirdiler. Kendi çocuğun psikolojini bile düzeltemiyorum.
Senin yani bu çocuklardan bahsediyorsun.
Evet, yok kendi kendi çocuklarımdan bahsediyorum.
Eşinin. Senin çocukların kim? Evliliğin mi var senin?
Biri Dilek Boztaş.
Ay senin evliliğin mi var önceden?
Yok, bu, bundan çocuklar.
Bundan çocukların mı var?
Evet, bu Sibel'den çocuklarım var.
Kaç tane?
İki tane.
İki tane çocuğun var. Onun haricinde iki tane yaptı.
Evet, onun haricinde evet beş tane çocuk var.
Beş tane çocuğun mu var bunun? Bunu ben şoka girdim şu an, ne diyeceğimi bilemedim. O, bak Birol, iddianın farkındasın değil mi?
Aynen, onu avukatımla da e,
Ya bir şey söylemek istiyorum. Ya bunlar, yani şimdi bunlar çok büyük iddia. Ya bunlar sadece böyle dedikoduysa bunları konuşmak yani
dedikodusu yok. Gözümle yakaladım.
gözünle gördün.
Aynen. Ondan sonra internetlere attım.
Neyi internete attın?
İnternet, internetlere attım. Ee, ondan sonra alkole, uyuşturucuya, pazarlamaya sevk gitti öz abisi. İzgayı bitirdi. Gelince Cumhuriyet Başsavcılığına dilekçe verdim. Ee, on sekiz gün Manisa'da yatırdım. Tedavi olmasına talep istedim. Bunlar annesiyle abisi gittiler Manisa'da çıkardılar. Ondan sonra yine devam ettiler. Bu sefer beni tezgaha çekmeye uğraştılar ama
Peki Birol, sen e, eşinle konuşabiliyor musun?
şu an nerede olduklarını biliyorum.
Neredeler?
Saklanıyorlar.
Neden?
Ya ispat şimdi televizyona çıkacağım ya. Bütün.
Söyledin mi onlara televizyonda çıkacağını?
Ben söylemedim, haber gidiyor. E, köyün içinde köstebek var. Köstebek köy muhtarı. Ahmet Çiçek. Ben nereye gidersem karşı tarafa telefon gidiyor.
Peki Birol, e, ailesiyle birlikte mi yaşıyor eşin?
Şu an nerede oldukları ailesinin yanında hepsi bir yerde bir yerde saklanıyorlar.
Peki eşin senin bu iddialarına ne diyor?
Telefonda daha üç gün önce buraya gelmeden önce bir telefonla beni aradılar.